Bu bilgiye sağlam sahip çıkın. Vermeyiz diyorsunuz. 1453'ten bir gün önce sizin değildi. Aldınız ve fethettiniz. Yani İstanbul bugün hakikaten Türk. Zerresine kadar Türk. Yani taksicisi dersiniz. Bu arada içimde kalmasın. Gençler şuna mikrofon dedik. Aciz gibi kaldık ama şundan ile ilgili bir sıkıntı değildir. O beyinle ilgili bir sıkıntıdır. Yani illa da teslim olmak gerekmiyor. Ama fethetmekle kastım şu. Mesela diyorum ki hocam çocuğun başına vurmayın diyorum. Pardon, kafasına vurmayın diyorum. Hocam öz Türkçeci olduğu için hocam niye kafa diyorsunuz? Arapçadan gelmiş baş de diyorsunuz. Başım üstüne diyorum. Diyorum yani kafasına vurma yerine başına vurma diyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Ya da kafam ağrıyor dediğim zaman hocam hatırlatınca başım ağrıyor diyorum. Bunlar kolay hocam. Türkçesini kullanırız. Ama hocam kafa atmak var. Bakın kafa aslında baş demek bizde ama Arapçada baş için reis kelimesi var. Yani reis kelimemiz var ya, asıl baş odur. Kafa bu daha arka tarafı gösteren başka bir şey ama Türkler almışlar onu, yani kafam ağrıyor diyorsunuz, başım ağrıyor yerine. Almışsınız. Ben bunlara fethettik diyorum. Niye fethettik? Çünkü kimseye veremezsiniz. Kafa atmak yerine baş atmak diyebilir misiniz? Kafa atmak diyemezsiniz. Hani kafam ağrıyor yerine kurtardınız. Kafayı çekmeyi bileniniz var mı? Yani kelime olarak, deyim olarak. Kafayı çekmek yerine başı çekmek derseniz başka manada bir şey için söylersiniz. Kafadan çatlağı yerine baştan çatlak olur mu? Olmaz. Olmaz arkadaşlar. Kafayı aldı, o seni kafaya alıyor yerine başı alıyor. Ben gidiyor muyum da başı alıyorsunuz beni der yani. Kafayı almak bambaşka bir şey. Hasılı kafası kırık yerine başı kırık diyemezsiniz. Ben yazdım 6 tane, gençler çıkarın 16 tane. Siz kafayı fethetmişsiniz. Bundan sonra hiçbir yere veremezsiniz. Vereceğiz derdine düşerseniz oluyor ya, işte filan diye konuşarak daha çok Amerikanca kelimelerle konuşuyorlar, öbürü ne dediğini anlamıyor. İşte kafeye gidiyor, bir içecek bir şey söylerken dalga geçiliyor ya. Öyle bir dil var mı şimdi? Var. Hani plaza dili diyoruz. Yani hem var hem yok. Öyle konuşmuyoruz. Ama bunlar yazarken de yazıyorlar. İşte televizyonda karşınıza çıkıyor. Var ya, bu istilaya uğramak. Ama Allah'a şükür şu anda istilaya uğramadık. Nereye sığınırlar? Lügatten kelime çıkarırlar. Yani dilde hiç kullanılmamış. Ama mesela şunu kastetmiyorum. Fuzuli'yi, Baki'yi, Nedim'i değil mi? Hepimiz gayet güzel, gayet güzel o edebiyat zevkiyle okuyoruz. Bazı kelimeleri şimdi unutmuş da olsak okuyoruz. Onu kastetmiyorum. Ama bazılarını dalga geçmek için koyuyorsunuz insanların önüne. Ya bak o zaman böyleydi. Bu konuşma plaza dili gibi.